Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Hatay Defne'de bulunan Genç İç Mimarlık'tan sesleniyoruz. Yanımızda iç mimarlarımız Yusuf Genç ve Sabri Genç mimarlarımız bulunuyor. Öncelikle merhaba Yusuf Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Sabri Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Evet, öncelikle Yusuf Bey sizleri tanıyalım. Ondan sonra da Genç İç Mimarlığın kurulum hikayesinden bahseder misiniz sevgili izleyenlerimize?
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. 3 yıldır mimarım. Yaklaşık bir senedir de kendi ofisimizi kurduk.
Evet, çok güzel yaptınız. Şimdi isterseniz biraz söz hakkını kardeşiniz olan Sabri Genç Bey'e veriyorum. Sabri Bey, sizleri tanıyalım.
Öncelikle hoş geldiniz. Ben Sabri, 27 yaşındayım.
Hoş bulduk.
4 seneden beri aktif olarak iç mimarlık yapıyorum.
Hı hı.
Benim mesleğim, ben babadan yetişme, önceden mobilya, sonrasında da iç mimarlık devam ederek, evet, ortağım, kuzenimle beraber depremden sonra şehrimiz için kalkınması açısından bir ofis ve şehir kalkınması amacıyla bir destek olmak.
Hı hı. Aa, çok güzel. Hı hı. Evet, iç mimarlık ofisimizi açtık.
Evet.
Evet sevgili izleyenler, tabii şu anda bulunduğumuz ofis bile gerçekten dizaynı çok güzel. Burada iç mimarlığımızın el değdiği belli. Yani farklı bir tasarım yapmışsınız. İnsanlar buraya girdiği zaman bir o atmosferi, o farklılığı hissedebiliyorlar.
Evet.
Buraya çok emek harcadınız herhalde.
Evet.
Evet. Peki isterseniz biraz da yaptığımız işlerden bahsedelim, sizden alalım.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi biz genel olarak hani bütün sektörlere hitap etmek istiyoruz. Bu sektörler yaşam alanları yaratmaya çalışıyoruz. Gerek iş yeri, ofis, üretimhane olarak da yani gerekli bilgileri zaten biliyoruz.
Hı hı. Sizin bildiğimiz kadarıyla zaten dediğiniz ya, çıraklıktan gelen, baba mesleği olan bir de dekorasyon işinden gelen bir tecrübeniz var.
Evet, evet.
Tabii bölümünü de okuyunca, iç mimarlık okuyunca da ortaya çok farklı şeyler çıkıyor diye düşünüyorum.
Hı hı, evet.
Evet, biraz Yusuf Bey'e söz hakkı verelim. Yusuf Bey, diyelim ki bir proje aldınız. Bir villa projesi de olabilir, farklı proje de olabilir. Nasıl çalışıyoruz? Nasıl bir sistemle çalışıyoruz? Önce bir sahaya gidip ya da gittiğimiz yere bakarak bir fizibilite çalışması mı yapılıyor? Neler yapıyoruz?
İlk başta ölçülerimizi aldıktan sonra kullanıcı analizini yapıyoruz. Kullanıcı analizini yaparken mesela bir çekirdek aileyi kaç oda, kaç ihtiyaç olacak şekilde ayarlıyoruz.
Ya da neler isteniyor, neler bekleniyor sizden?
Daha çok bazen modern, bazen klasik, bazen de bohem tarzında isteniyor. Bunları yaparken de Müşterinin istediği şekilde göstermeye çalışıyoruz ve bunu gösterdikten sonra da yanında revizelerle birlikte müşterimize memnuniyet vermeye çalışıyoruz.
Çok güzel yapıyorsunuz. Tabii sevgili izleyenler, iç mimarlık deyince aklımıza hayal gücümüzün ötesi projeler de gelebiliyor. Önemli olan sizin hayal ettiğiniz evlere ve iş yerlerine kavuşmak. Burada iki genç girişimci iç mimarımız var. Sizlerin evlerinizi tasarladığınız ya da düşündüğünüz, hayalinizdeki ne varsa onlara söylüyorsunuz. Onlar sizin için tasarlıyorlar. Tabii ki bu projeleri yapmak için burada Yusuf Bey de belirtmiş olduğu gibi proje yapmak kolay bir şey değil. Çünkü insanların beklentisi çok farklı olabiliyor. Farklı proje, mesela diyelim ki bir villa projesi aldınız. 3 katlı bir triplex villa projesi. Her odada, her alanda farklı projeler, farklı rengarenk çalışma isteyen müşterileriniz oluyor mu?
Evet tabii ki. Şimdi hani mesela üç farklı ev olarak düşünüyoruz. Üç farklı evin içerisinde hani genel olarak triplex söylüyoruz hani halk dilinde ama bizim için üç farklı alan, bu alanların içerisinde farklı farklı yaşam alanları, hepsini ayrı ayrı, hepsini tek bir konsept içerisinde farklı görsellerle, farklı dokularla değiştirmek bizim işimiz oluyor o da.
Değil mi? Evet, çok güzel yapıyorsunuz. Şimdi biliyorsunuz ki insanların yaşam alanları, iş yeri olsun, ev olsun hiç fark etmiyor. Önemli olan rahat olması, bir de aynı zamanda güzel olması. Bir de sevgili izleyenlerimiz, ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyenlerimiz Avrupa kültürüyle Türk kültürüne entegre olmuş hallerini çok seviyorlar. Özellikle böyle müstakil evler. Tabii ki bunu sadece müstakil evlerde değil, dairelerde de aynı şekilde arıyorlar. Peki bizim yaptığımız projeler arasında Avrupa kültürüyle Türk kültürünün entegre olmuş hali, mesela diyelim ki yemek pişirme odası ayrı, çamaşır yıkama odası ayrı. Biliyorsunuz Avrupa'da alışmış gurbetçilerimiz var. Buraya geldikleri zaman yatırımlarını yaparken villalarını, dairelerini böyle isteyenler oluyor. Sizde de oluyor mu?
Evet oluyor. Özellikle giyinme odalarında.
Evet, o artık her zaman var.
Evet. Giyinme odaları dışında da ebeveyn banyoları.
Hı hı.
Genellikle mobilya tarafında daha çok tasarımsal olarak bunlar kullanılıyor.
Hı hı. Evet, vermiş olduğunuz bilgilerle, güzel enerjinizle programımıza renk kattığınız için hem Yusuf Bey hem de Sabri Bey'le çok teşekkür ediyoruz.